Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan ailem. Kabus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz. Bugün de sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz her şeye rağmen iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, bugün bambaşka bir şey deniyorum. Sanki canlı yayın gibi çekeceğim bu videoyu ve daha fazla zamanımız olsun diye, editlemeyle çok uğraşmayayım diye. Umarım olur. Biraz evvel yanlışlıkla o yüzden canlı yayına girdim. Öğreneceğim. Ama tabii ki her öğrenme süreci biraz sancılıdır. Bu demektir ki yanlışlarım olacak canlı yayındaki gibi. Çünkü hazırladığım metni tabii ki bir taraftan e, sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama yanlışlarımızla, doğrularımızla umarım e, yine de e, bu ibretlik olayları birlikte paylaşırız. Çok fazla sorun olmaz sizler için de. Uzun süredir böyle birebir sizlerle canlı yayın haricinde videolar için görüşmemiştim. Evet, her zamanki gibi üyelerimize teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı, abone olanlara ve yorumlarını, beğenilerini eksik etmeyenlere, Instagram'da da öyle, Spotify'da da sağ olun, var olun ee, ve hep benimle olun. Bugünkü olayımız çok korkunç bir olay. Duymuş muydunuz? Çok merak ediyorum. Bu olayı araştırırken çok farklı olaylara denk geldim. Ee, onları size bir videoda aktarmak istiyorum. Çünkü kısa kısa olaylar ve bu kişilere daha çok çocuk, e, Muhammed Fırtına gibi düşünün. Ama oradaki polislerin neler yaptığını videoda birebir göreceksiniz. Çok enteresan bunu görmek. Hak ediyorlar mı? Evet ama hani bu da bir cesarettir. Ne diyeceksiniz? Çok merak ediyorum. Önümüzdeki günlerde onu da yayınlayacağım. Evet. Uzun süredir lütfen, lütfen, lütfen şu kabus fabrikası sevgi fabrikasına dönüşsün artık dememiştik. Tüm canlar için, öncelikle haycanlar ve çocuklar için. Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz bir de narin olayı var ki bir sürü narinlerimiz var. Ama bu olayda bir de olayın bu şekilde örtbas edilmesi, hepimizin gözünün önünde bunların yapılması tabii ki E, olaya ayrı bir boyut kazandırıyor. Umalım ki bunların hiçbiri olmasın artık. Ve köy enstitüleri yeniden açılsın. Yeniden açılsın ki gerçekten artık toplum e, yeniden doğruya, güzele, bilgiye e, evrilsin. Kötülükler her zaman var olacak ama umuyorum ki o zaman bu kadar yoğun olmayacak. Evet. Bunları belirttikten sonra sevgili arkadaşlar bugünkü olayımıza geçiyorum. Söylediğim gibi bugünkü olayımız e, Yunanistan'da geçiyor. O halde anlatmaya başlıyorum.
Ekim bin dokuz yüz doksan beşte yirmi dokuz yaşındaki hayat kadını Eleni Panagiotopoulou'nun cesedi Atina Lamia'da bulunur. Ceset tanınmaz haldedir. Cesede yapılanların farkına varan polisler şoka girerler. Eleni boğulmuş, bağırsakları çıkarılmış, meme uçları kesilmiş ve öldürüldükten sonra cinsel saldırıya uğramıştır. Ve Eleni'nin meme uçları ortada yoktur. Evet, Eleni'yi bu hale getiren kişi meme uçlarını da yanına almıştır. Eleni'nin korkunç ölümünden sonra bin dokuz yüz doksan beş Noel'inde bu kez yirmi altı yaşındaki Eleni'nin cesedinin bulunduğu yere iki buçuk saatlik mesafede olan Votanikos'ta çıkmaz bir sokakta yine bir kadın cesedi bulunur. Yarı çıplak halde bulunan cesedin yanında kıyafetleri ve çantası da vardır. Kurbanın ismi Athena Lazarou'dur ve o da profesyonel bir hayat kadınıdır. Ve Athena'nın başına gelenleri gören polisler şundan emindir. Athena'yı da Eleni'yi öldüren cani öldürmüştür. Hatta üç yıl evvel yine Ekim ayında bin dokuz yüz doksan iki yılında Nikeya'da çöp konteyneri çevresinde ve içinde birçok siyah poşete atılmış ceset parçaları bulunmuştur. O kadının kimliği belirlenemese de öldürülüş şekli diğer cesetlerle neredeyse aynıdır. Acaba o kadını da mı aynı kişi öldürmüştür? Acaba polis bir seri katil mi aramalıdır? Atina ve çevresindeki hayat kadınları korku içinde kendilerine her yaklaşana endişeyle bakarlar ama çalışmakta zorundadırlar. İki ay içinde iki kadın öldürülmüş, sekiz kadına da saldırıda bulunulmuştur. Beyaz minibüsle dolaşan biri tarafından boğulmak isteniyordur kadınlar ama bu sekiz kadın kaçmayı başaran kadınlardır ve hemen polise de gitmişlerdir. Ama maalesef ki biliyorsunuz ki hayat kadınları birçok ülkede ciddiye alınmıyor. E, bu yüzden olsa gerek her biri saldırganı tarif etmelerine rağmen polis bu kişiyi yakalamak adına hiçbir şey yapmamıştır. Sonra polis karakoluna bir gece başka bir kadın gelir. Bu kadın ise diğer kadınlardan farklıdır. Çünkü ismi Ann Hampson'dır, İngiliz bir turist. İngiltere'ye dönmek için parası kalmayınca birkaç erkekle birlikte olup para kazanıp bilet almak istemiştir. Ee, Yunanistan'daki gazetelerin yazdığı budur, doğruluğunu bilmiyorum.
Sonra e, beyaz minibüslü bir adam gelip e, N'in yanında durmuştur ve N onunla birlikte yola çıkmıştır. Bir süre sonra adam ıssız bir yerde durup N'i minibüsün arkasına bir yer yatağı olan e, arkadaki bölüme götürmüştür. N yatağı görür görmez başına gelecekleri tahmin etmiştir. Çünkü yatak kurumuş kan lekeleriyle doludur ve pislik içindedir. Ve tahmin ettiği gibi olur. Genç adam kendisini o iğrenç yatağa atar ve boğmaya başlar. Bir taraftan da hayat kadınlarından nefret ettiğini, tüm hayat kadınlarını öldüreceğini söyler. N, kendisinin hayat kadını olmadığını, İngiltere'ye dönmek için paraya ihtiyacı olduğunu söyleyince adam mucizevi bir şekilde durur ve N'i minibüsten atar. N kurtulduğuna inanamaz ve bu şekilde hemen polise gider. Ve sanki yine aynı kişi tarif edilir. Polisler bu kez sanırım N turist olduğundan ellerindeki suçlu fotoğraflarını çıkarıp N'e gösterirler ve onu öldürmeye çalışan kişinin fotoğrafının bu kişiler arasında olup olmadığını sorarlar. N işte bu der. Bu kişi beni öldürmeye çalıştı. O kişi kimdir peki? O kişi yirmi bir yaşındaki Antonis Daglis'tir. Polislerin on dört yaşından beri tanıdığı suç makinesi Antonis. bin dört, özür dilerim, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Nikea'da dünyaya gelmiş, babasını tanımadan büyümüş, okuldan mezun olmadan ayrılmış bir kamyon şoförü. Beyaz bir minibüsü olan adam. Antonis'in daha önce işlediği suçlar ise hırsızlık ve küçük bir kıza cinsel saldırıda bulunmaya teşebbüstür. Ama buna rağmen serbestçe dışarıda gezebiliyordur. Hemen yakalanmaz Antonis. Birkaç ay sonra yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıda yine bir hayat kadınıyla anlaşma yaparken Poseidon Caddesi'nde gözaltına alınır ve N'in anlattığı yer yatağı da minibüsün arkasındadır. Bu bulunur. Bir şey daha bulunur orada. Testere, bıçak ve bir de kolye. Eleni'ye ait olan kolye. Tutuklanmasından bir yıl sonra yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan yedide, bu arada tabii ki her şeyi inkar eder, asla kabul etmez. yirmi üç yaşındayken karar duruşması görülür.
Ama daha önceki duruşmalarda deli rolü yapan Antonis'in hiçbir şeyi hatırlamadığını söyleyen, kafasında kendine o kadınları boğ boğ dediğini iddia eden Antonis'in cezai ehliyetinin tam olduğu raporlanır. Yani bu numarası işe yaramaz. Bundan sonra annesinden nefret ettiğini, annesinin de hayat kadını olduğunu, bu yüzden tüm hayat kadınlarını öldürmek istediğini itiraf eder öfkeyle. Duruşmada anne söz alır. Kocasından hep şiddet gördüğünü, çocuklarının da şiddetle büyüdüğünü söyler. Bunun üzerine Antonis, dayanamıyorum, bu kadını susturun der, e, onu öldüreceğim yoksa der ve annesi duruşmada bayılır, hastaneye kaldırılır. Böyle bir trajedi de yaşanır bu duruşmada. Antonis, üç kadını öldürdüğünü, altı kadını öldürmeye teşebbüs ettiğini, kadınların parasını ve değerli eşyalarını aldığını itiraf eder. Ve hatta bin dokuz yüz doksan iki yılında çöpte kimliği belirsiz kadın cesedinin de kendisinin sorumlu olduğunu, evet bunu da itiraf eder. on sekiz yaşındadır o kadını da öldürüp parçalara ayırıp o hale getirdiğinde. Evet, o kadın da otuz beş yaşındadır diye söyler ve ismi Katia'ydı. Sanırım yabancıydı der. Nişanlıdır da aynı zamanda. Nişanlısını bile boğmak istediğini söyler bu duruşmada. Ve hakim kararı verir. yirmi üç yaşındaki Antonis Daglis tam on üç kez ömür boyu hapis cezasına çarptırılır arkadaşlar. Ve artı yirmi beş yıl. Evet, ilk kez ölüm cezaları haricinde on üç kez e, müebbet hapis cezasını duydum. Duruşma salonundan çıkarılırken gazeteciler kendisine on üç kez müebbet ne demek biliyor musun diye sorarlar. O da evet, tüm hayatım diye cevap verir. Cezaevine giren Antonis itiraflarını yasaklı madde etkisindeyken yaptığını söyler. Tüm e, o itiraflarını reddeder duruşmada da yapmasına rağmen. E, buna zorlandığını söyler. Yani oradan çıkmak için birçok şey dener. Sonra cezaevinde iki Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde hücresinde e, kendi yaşamına son vermeye çalışır ama kurtulur. Bir ay sonra bu kez hücresinde çarşafla asılı halde bulunur. Ve adli tıpçılar bunun intihar kararını verirler. Ve yanında biri daha asılır. Evet, aynı onun hücresinde yirmi sekiz yaşındaki Giorgis Makridis. O da insan öldürmekten on üç yıl ceza almış bir katildir.
İkisinin aynı hücrede asılı halde bulunması tuhaf bulunsa da bu konu bu şekilde kapatılır. Ölümü hakkında gazetede şöyle yazar. Bu kişinin ölümü Atina'nın üzerinde uzun ve karanlık bir gölgenin sonu oldu. Korku saltanatı sona erdi. Evet. Sevgili arkadaşlar, bugünkü e, seri katil Antonis daha on sekiz yaşındayken ilk eylemini bu şekilde yapabilen, kadını parçalayabilen, sonrasında durmayan, devam eden Antonis'in hikayesi de buydu. Yani her ülkede işte maalesef ki bunlar oluyor. Ama o bir şekilde e, hayata da veda etmiş ama tabii ki etse ne olacak? Olan giden kadınlara ve ailelerine oldu. Her zamanki gibi bu olayı biliyor muydunuz diye soruyorum. Ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili yorumlarda buluşalım. Beni bugün de dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videomuza dek kendinize iyi bakın. Çevrenize iyi bakın, görün, görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.